Fatoş Teyze Masalları, Kraliçe Gabriella ve Siyah Gül. Mezopotamya'nın bereketli topraklarında yer alan Ruha kenti, güzelliği ve barışıyla ün salmış bir kentti. Bu kentte genç yaşta dul kalan Kraliçe Gabriella yaşıyordu. Gabriella, güzelliğiyle herkesin dilindeydi ama o kendini çiçek bahçelerine ve kentin mutluluğuna adamıştı. Çıkardığı yasalarla kadınların erkeklerle eşit haklara sahip olmasını sağlamıştı. Kadınlar istedikleri eşi seçme özgürlüğünü kazanmıştı ve herkes bu durumu saygıyla karşılıyordu. Bir gün Ruha kentine uzak diyarlardan gelen Martin adında bir tüccar, bu adaletli ve güzel kraliçeyi gördü ve ona ilk görüşte aşık oldu. Martin, Kraliçe Gabriella'nın dikkatini çekmek için hediyelerle dolu kervanlar getirdi. Ama Gabriella'nın kalbi bu dünyasal hediyelere değil, çiçek bahçesinin çeşitliliğine ve kentin mutluluğuna odaklanmıştı. Gabriella bilinen tüm çiçekleri bahçesinde yetiştiriyordu. Gül, lale, karanfil, sümbül, papatya, ortanca, kadife çiçeği, petunya, sardunya, nergiz, begonya, zinya, kasımpatı, aster ve daha birçok çeşidiyle muazzam bir çiçek bahçesi vardı. Bir gün Gabriella çiçek bahçesindeyken Martin yanına geldi. Her gün hayranlıkla Gabriella'yı seyrettiği bahçede, o gün gözleri bir çiçeği aradı. Bahçeyi baştan sona gezerken attığı her adımda, eksik, eksik diye tekrarlıyordu. Gabriella daha fazla dayanamadı ve "Neymiş o eksik olan?" diye sordu. Martin, "Bir gül eksik," dedi. Bunun üzerine Gabriella, bahçedeki tüm gülleri tek tek göstererek saymaya başladı. İşte aşk ve tutkunun sembolü kırmızı gül, saflık, masumiyet ve barışı temsil eden beyaz gül, dostluk ve mutluluğu ifade eden sarı gül, tatlılık, zerafet ve minnettarlığı ifade eden pembe gül, coşku, enerji ve hayranlık anlamına gelen turuncu gül, gizem ve büyüleyici etki bırakan mor gül, hatta çalı gülleri, tırmanıcı güller, mini güller, çay gülleri ve bunlar da yabani güller diye bütün çeşitleri gösterdi. Martin hafif bir tebessümle, "Sonsuz sevginin ve derin sadakatin simgesi olan siyah gül eksik kraliçem," dedi. O gün Kraliçe Gabriella saraya bütün bilgeleri topladı ve siyah gül olup olmadığını sordu. Yaşlı bir bilge siyah gülün olduğunu ve sadece Halfeti topraklarında yetiştiğini söyledi. Bunun üzerine Kraliçe Gabriella bir ferman yayınladı. Ferman, kim siyah gülü bulup getirirse kraliçeyle evlenecek ve Ruha kentinin kralı olacak.
Siyah gülü bulmak kolay değildi. Halfeti'ye giden yollar zorlu ve tehlikeliydi. Martin, yüksek dağları aştı, derin nehirlere karşı yüzdü ve sonunda siyah gülün yetiştiği bahçeye ulaştı. Ancak bahçedeki birçok gül koparılmış bahçe neredeyse talan edilmişti. Martin karşılaştığı bu manzara karşısında çok üzülmüştü. Dinlenmek için oturduğu yere biraz sonra yaşlı bir dede geldi ve Martin'e seslenerek, "Hey yabancı, sen de diğerleri gibi Ruha Kraliçesi Gabriella ile evlenmek ve kral olmak için siyah gülümü arıyorsun," diye sordu. Martin, "Kral olmak için değil, Gabriella'ya olan sevgimi ve tutkumu kanıtlamak için götürecektim ama görüyorum ki doğru dürüst siyah gül kalmamış, hepsi talan edilmiş," dedi. Bunun üzerine yaşlı dede elini Martin'in omzuna koyarak, "Madem gerçek sevgini tutkunu kanıtlamak için siyah bir gül istiyorsun, öyleyse beni takip et," dedi ve Martin'i Fırat Nehri'nin kenarında gizli bir bahçeye götürdü. Siyah güllerin olduğu gizli bahçe melekler tarafından korunuyor. Kötü kalpli insanların girmesine izin verilmiyordu. Melekler, Martin'in kalbini taradılar. İyi ve yardımsever olduğunu belirlediler. Böylece gizli bahçeye girmesine izin verdiler. Yaşlı dede, Martin'e şu uyarıyı yaptı. Bahçede çok gelişmiş siyah güller göreceksin. Sakın o güllerden koparma. Tomurcuk bir siyah gül fidanı al. Heybene bahçenin toprağından doldur. Fırat'ın suyuyla sula. Unutma, siyah gül çok hassastır. Onu çok iyi korumalısın. Gerçek sevgiyle taşırsan, gül daima taze kalır. Martin, beyaz atının sırtında bir heybe dolusu gizli bahçe toprağını ve hassas siyah gülün fidanını taşıdı. Zorlu bir yolculuğun ardından kente ulaştı. Sarayın önünde kral olup altın, servet ve güce kavuşmak için elinde solmuş ve rengi değişmiş güller ile bekleyen yüzlerce erkek vardı. Kraliçe ile evlenmek için siyah gül getirenlerin ellerindeki güllerin rengi değiştiği ve sırf kral olabilmek için bu zahmete katlanan kalabalıktan hiç kimse saraya alınmamıştı. Martin kapıdaki görevlilere, "Açın kapıyı, kraliçeye siyah gül getirdim," diye seslendi. Sarayın devasa altın kapısı aralandı, İçeriden birkaç bilge çıkıp, "Siyah gül nerede?" diye sordular. Martin atından indi ve heybesindeki fidanı gösterdi. Bunun üzerine Martin'i kraliçenin huzuruna çıkardılar. Martin, Kraliçe Gabriella'yı önünde saygıyla eğilerek selamladıktan sonra, Sevgili kraliçem, eğer izin verirseniz bu fidanı şafak vaktinde bahçenize ekeceğim. Güneşin ilk ışıkları ile tomurcuk açılacak ve gonca bir siyah güle dönüşecek, dedi. Kraliçe Gabriella fidana bakarak, "Peki Martin, bu sıradan görünen fidanın ekilmesine izin vereceğim ancak yarın güneşin ilk ışıkları ile beraber siyah gül açılmaz veya başka bir renkte gül açılırsa çok ağır bir şekilde cezalandırılırsın. Haberin olsun," dedi Martin. Bütün gece hiç uyumadan bahçede gezdi. Gün ağarmaya başladığında bahçenin en güzel yerine iki karış genişliğinde ve bir karış derinliğinde çukur açtı. Çukurun içine gizli bahçeden getirdiği toprağı serpiştirdi. Gül fidanını çukura yerleştirerek heybesindeki kalan toprakla etrafını sıkıştırdı. Tam o sırada eksik bir şey olduğunu fark etti. Fırat'ın serin suyu ile can suyu vermesi gerekiyordu. Bunu nasıl unutabilmişti? Gün iyice ağarmış, güneşin doğmasına çok az kalmıştı. Artık fidanın tutması imkansızdı. Üzüntüden dizlerinin üzerine çökmüş, başını yere koymuş ağlıyor, gözyaşları gizli bahçenin toprağına damlıyordu. Siyah gülün açmayacağına veya çarptırılacağı cezaya değil, Gabriella'ya kavuşamayacağı için kahroluyor, toprağı yumrukluyordu. Artık her şey bitti derken birkaç damla düştü yanaklarına. Kafasını kaldırıp baktığında iki tane sevgi meleği, can suyu vermek için ellerinde su kovalarıyla gelmişti. Melekler gülümseyerek uçtular gökyüzüne. Güneşin ilk ışıkları ile birlikte fidandaki tomurcuk dönüştü gonca bir siyah güle. Sarayın penceresinden olup biteni izleyen Kraliçe Gabriella bahçeye indi. Siyah gonca gülün muhteşem güzelliği karşısında büyülenmişti. Martin'in elini tutup içten kısık bir sesle "Dünyama hoş geldiniz," dedi. Servet, güç, kuvvet, kudret değil sevgi kazanmıştı. Kraliçe Gabriella, Martin ile kırk gün kırk gece süren bir düğünle evlendi.
Son.
Arkadaşım Gabriella'ya atfedilmiştir. Yazar, Fatma Klingseisen Köktaş, Aralık iki bin yirmi dört, Münih, Almanya.